Selam arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. Bakalım hangi oyuna girsek ilk önce. Lan
Enes Grimace Shake olmuş.
Karakteri hangisi yapsam? Yellow mu Grimace Shake mi? Bence Grimace.
Grimace Shake.
Neyse. Bu arada ben bu karakteri nasıl yaptım diye soranlar please donate'ten.
Kapibara kapibara kapibara. O ya abone olacağım, abone.
Şimdilik zemin oynasa bir dakika, bir friend oynuyor bunu.
Tamam. Da.
Bir dakika.
Kapibara gitti.
Burak oyunda oynamıyor. Burak oynamıyor şu anda bu oyunu. Bu arada kendisinin kanalına aboneyim de yani, bakın. Şöyle gösterebilirim.
Kapibara kapibara oyuncu.
Aboneyim de şöyle hemen tıklayalım. Çıkın.
Evet. Abone nasıl olacağım? Dur ben abone olmak istiyorum.
Neyse tamam. Tekrardan gidelim. Tamam. Şimdi
Kim? Bu.
bir dakika. Private server yapmayacağım ya. Ama yeter friends. Tamam.
Ve
Burak da oynamış bu oyunu. Belki ikinci bölüm. Yeni bir istiyor musun? Bu ne biçim Türkçe? Tövbe bismillah. Oyuna daha başlamadan. Enerji toplantısı. Şarj ona düştüğünde falan bir şey yaparım. Bir dilim dönmüyor ya. Bazen söyleyemiyorum. Yok yok, bu değil.
gönderdi.
İraç Brookhaven'a gel. Red Katil. Rolly Group oyun. Lan. Lan. Lan bir sürü Türk var. Hemen yazalım. Lene. Lan ben neden yapamıyorum? Doğru ben ölüyüm. Mini oyunda. Bırak oyunda acaba yeni video atar mı?
Öykü çilek.
Ben her gün iki video falan atıyorum. Yani kaç saniye olduğunu bile bakamıyorum.
Baksana gerizekalı. Gerizekalı.
Katılma. Abla küfür etme. Neyse.
Valla.
Hadi ben görev yapmaya yarar. Görünmezken de görev yapabiliyorsun. Sahtekarlar kazandı. Allah'ım kullanıcı adını değiştir. Burak. Lan okey okey. Ama isim değiştir.
Bir şeyin üzerine çıkmış değil mi?
Kapat şunu.
Oturmuş.
Kardeşlerimi gördün mü? Görmedim ki. O zengine bak. Zengin.
Nasıl biliyorlar biliyor.
Burada da taçlı birisi var. Bir dakika. Studio diyarını bul.
Abone olmayan pislik öykü.
Tövbe bismillah. Lan. O. Ne o? Kardeşlerimi gördün mü?
Vallahi Allah görmedim. Vallahi görmedim.
Yaram.
Bir dakika, kaç kişi gelmiş lan videona? Like rekoru.
Yani kazanan bu. Bir de bu.
Cami gözlü kadar.
Tavsiyeleri atıyorum.
Bir dakika. Bak şey, arkadaşlar düşünsem şimdi oyuncu Burak gelse, Burak gelse var ya.
Aa, bu kim ya? Allah
Dur lan.
Telefonumu ver.
Tamam. Tövbe bismillah bak.
Bittik bile.
Görevi oyundan ayrıldı.
Pislik. İnek.
Tableti şey
İnek. Tableti bana ver, ben tableti bakacağım.
cihazı şarjı
Tableti ver.
ya abi tövbe bismillah.
Hadi işe gidelim. Hayır, girmek istemiyorum. Ben telefona bakacağım. Duştan sonra bakarsın. Ya hayır.
Dur bırak oyunda eğer.
Ya hayır.
Ne ya?
Hayır ya. Hayır.
KNK kanalına aboneyim.
Girmeyeceğim duşa birden. Bırak beni.
Aboneyim. Sonra da bir dakika, yanlış emojiyi koyarsam pardon olsun.
Gitmeyin, müsait değil.
K. Dur.
Ama ben seni lehende yıkarım.
K. Allah dur. K.
Anne.
K. K. Böyle bir tane şundan koy. Lan. Şey kapanmış. Neyse arkadaşlar, kayıt bu kadar. Bay bay.